İşte. Hira bize söyledi diyorlar. Yorumu öyle yazmışlar.
Oy bismillah. Ben az önce üstüme dondurma döktüm biliyor musun? El, şimdi bunu yasa bayanında sonra bize bazıları görüyor böyle. Hayır biz olabilir. Hadi. Zaman.
And we say morning, blessing on the blessing. <laughs> Karagöz Hacivat gibi. Follow follow.
Gel.
Öğrendim biraz. Follow follow.
Değilse. Bak bana bakar. Değilse.
Tam görünmüyordu ama kamerada.
Hello, ne habersiniz? İyisiniz.
Hadi yap yap.
Değilse.
Morning.
Morning, morning,
Follow follow. Follow follow. Follow follow. Tamam ya, tam öğrendim. Tam öğrendim ama sonra video artık çekmiştik yani. Ben öğrenene kadar öyle oldu.
Çok güzel. Yarın
Eva geldi değil mi arada? Eva hoş geldin aşkım.
yarın bir sürü video çekeceğiz yaşasın. Normalde size ben de söz vermiştim ya açacağız diye. Şimdi şu anda bir zor da açtırdım. Zaten Hira zoruyla yazıyordu zaten. Hira zoruyla. Yani benim zorumla açtırdım. Aa, annemin haberi yok ha. Ne yapıyorsunuz?
Annen kayıttan izler artık.
Yani. Söylerim ben onu. Ay, tablet yok ki yanımda, ne yapayım? Evde açsaydık söylerdim. Ee, bunun içinde bir şey var. Bu ne?
Sudan ben de seni çok seviyorum. Eva teşekkürler. Eva seni soruyor.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Bunun içine ne koyuyorlar abi?
Hira manevi kardeşim. Kıvanç hoş geldin. Kıvanç son video seni sabitledim bak. Geçen seni sabitleyemediğim için üzülmüştüm. Kıvanç seni soruyor.
İyiyim.
Eva seni soruyor. Nasılsın?
İyiyim. Bakın benim zorumla açtırdım.
Büyük başarı. Açmayacaktım aslında ama dedim nasıl oturuyor, sohbette dönmüyordu. Dedik bari siz de sohbet. Mahir'e bak, baban geldi. Şansa görmüş.
Aa babacığım.
<laughs>
Normalde biz şu anda evde değiliz ya. Ne oldu biliyor musunuz? Sabah saat on, bak dün dedik ki dün saat on birde kalkacağız dedik. Video çekeceğiz dedik. Çok güzel şeyler biliyoruz. Oh, dur.
Bugün çok verimli geçecekti sözde. Benim sözlerim.
Çok ya. Dur. Söz kalkacağız dedik.
on tane video çekecektik.
Evet, sözde ama. Kalk.
Ama sözde değil, ben gözdeyim.
Dur. Dur. Saat on birde kalkmışım. Yanına gidiyorum. Gözde abla kalk. Saat ikide kalkacağız diyor. üç saat daha diyor. Ya bu ne ya? Ne kalkmadın?
Ama gece uyumamıştım yani. O zaman kaçta uyudum?
Tebrikler.
Sabah sekizde falan. üç saatlik, üç saatlik uykuyla duramazdım.
Sen, sen dur, yorulurdun hemen.
Dondurmanın içinde bir sürü şey var ya.
Seviyor muyum beni, ne yapayım? Bu erken uyanmış halim. Hira bizdeyken öğlen uyanıyorum. Hira yokken akşam uyanıyorum. Bu kıza bakayım, kahvaltı vereyim diye. Yoksa hiç uyanmam yani.
Ben, e, sen uyanmasan var ya.
Sen aç kalma diye uyanıyor. Sen daha bana el kaldırıyorsun.
Dövmüyoruz. Dövmüyoruz, seviyoruz. E şu tatlı. Gel.
Git. Hep öyle yapıyorsun ben kızdıktan sonra. Isırayım mı?
Hı, ısırıyor. Kıyafet aldık babiş bana. Çok güzel kıyafetler aldık.
Çok çok güzel şeyler aldık Serdar abi. Birazını Güler'e attım. Sana da atarım. Çok güzel şeyler aldık Hira'ya.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz.
İki.
Biz mahşerin iki atlısı.
<laughs>
İki dost, iki geri kurşun gibiyiz hala.
Buluşmaya gelen kızla kardeş oldu. Vay be.
Vay be.
Vay be.
Yapsana onu.
Vay be. Vay be. Ay çok güzel videolar çektik.
Hangi takımsın? Biz Beşiktaşlıyız.
Ben Galatasaraylıyım.
Sen benim kardeşimsen eğer Beşiktaşlısın. Kardeşimsen eğer Tunceli'lisin. Bu nasıl kardeş?
Şşt.
Hiçbir şey bana benzemiyor. Olmaz. Sen başkasının kardeşi ol.
Döküyordum.
Başkasının manevi kardeşi ol. Ben...
Vallahi. O canım benim. Uy. Ay. Kardeşin ismi ne? Hira. Ben Hira. Babam mı yazıyor, ben mi göremiyorum? Babam çıktı mı? Babiş, babiş. Abla kaç yaşında? Yaşı gizli.
Sekiz.
Yaşı gizli.
Bizim yaşımı hiç saklamıyorum.
yüz sekiz bu arada.
Ama yeni kararla yaşımı düşürdüm. Aynen sekiz bu arada. Yaşım bugüne kadar çok yaş saklayan var. Ben hiç saklamadım.
Babam Hiram.
Geçmiş yorum cevaplarında ya da canlarda falan çok söyledim yani.
Babişim.
Yakalamadıysan senin suçun, artık sekiz yaşındayım.
Hiram. Babişkom. Canım babam.
sekiz yaşında bebeğim. Hira'dan küçüğüm.
Ben dokuz yaşındayım ama benden bir yaş küçük.
Hira abla.
Saçıma ne değdi benim? Ya git ya bak, sinek yemeğin içine giriyor bak. Ya beni ısırmak için gelmiş.
Hep Hira'yı ısırıyorlar. Beni ısırmıyorlar. Diyorum beni niye ısırmıyorlar? Bizim evde yok sinek. Diyor senin, kan senin kanın tatlı değil diyor bana.
Var. Var. Yani senin demek kanın. Benim kanım ya beni ısırmak için mi geldiniz buraya sinekler? Anam Meryem ablayı kapat.
Kanın tadını nasıl anlıyor ki?
Değil mi?
Isırıyor. Isırıyor yapıyor. Kanı çok seviyor. Kanı ısırıyor. Mer Meryem abla.
Meryem bile güldü. Sence Meryem nasıl biri Hira? Meryem benim ev arkadaşım arkadaşlar, karşıda oturuyor.
Meryem.
Nasıl biri sence?
Göstereyim mi? Göster.
Göstersin mi?
Evet, çevireyim.
Meryem nasıl biri sence?
Çok tatlı. Aynı senin gibi. Merhametli.
İş yerindeki bazı şey arkadaşlarımız Meryem'i bana yakıştırmıyorlardı. Meryem'e diyorlar ki sen nasıl Gözde gibi biriyle berabersin? Bilmem ne bilmem ne.
O, nerede, nerede onlar? Öldürürüm onları. Nerede onlar?
Bizi Meryem'le yakıştıramıyor.
Basmaya gelirim onları.
Benziyormuşuz değil mi? Benziyoruz aslında Meryem'le. Huyumuz benziyor. Önemli olan insanların huyunun benzemesi.
Benziyorsunuz. Etmeyin oğlum beni.
Aa bak kim geldi.
Kim geldi?
Senin sevdiğin birisi. Gel tahmin et.
Kim?
Gel.
Kim geldi ki?
Hayır buraya değil. Yayına.
Ha, kim geldi ben?
Tamam tahmin et gel.
E ben nereden bileyim? Benim tanıdığım benim fenomenlerden mi?
Evet on iki yaşında. Senin çok sevdiğin birisi.
Bahar abla mı?
<laughs> Hayır.
Kim ya?
Ee, Kumral. Kumral biraz sarışınımsı.
E ben nereden bileyim?
Kumral biraz sarışın. Senin sevdiğin birisi.
E kim?
O da beni sevecek mi demiştin hep. O da beni sever mi demişti. Çok heyecanlıydın.
Kim? Tanıştın mı?
Evet.
Kim? Elif mi?
Evet. <laughs> İkinci de bildin. Elif yayında. Elif hoş geldin. Bildin.
Alice.
Ya deme onu ya.
Şaka yapıyorum ya. Öyle deyince. Ben diyorum kim diyorum. Ben etrafıma bakıyorum ha.
Ama akım güzel. Değil mi? Soruyorum. Ha, tamam teşekkürler.
Gidecek mi?
Hangi kartımda para olduğunu bilmiyorum yani.
Abla neredesiniz diyor.
O yüzden nakit verdim biliyor musun bugüne?
Abla neredesiniz diyor.
Nakitim kalmadı.
Diyor.
Elif mi?
<laughs> Abla neredesiniz diyor.
Ha Elif de onu sordu ama az önce. Elif'e onu söyleyeceğime Elif'in Elif tahmin yaptırdım. Sana Elif şeydeyiz, Venezya'dayız. Kız nerede olak? Biz mahallenin dışına çıkamıyoruz ki.
Sen biz gittik ya. Biz gittik yani geldik buraya.
Mahalledeyiz hep. Hep mahalledeyiz.
Ka Starbucks'tan kahve falan aldık bir şeyler.
Mahalle sayılır. Fala fala, fala fala, fala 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 fala. Bir sevdim.
Herkes selamun aleyküm. Bizim okullar selamun aleyküm'ü farklı bir şekilde kullanıyorlar. Şöyle bırakalım da.
Bakayım. Ay.
Aşkım. Azıcık daha yakınlaştırsak. Çok az. Çok az şöyle.
Ağlama, ben seni bana atacağım. Atacağım.
<laughs>
Yayında beni beleşçi sanmasınlar. Atacağım bana, atacağım, atmayacağım.
Ayla. Sen de Ayla de.
Hayır hayır açacağım. Ne diyeceğim?
Ayla.
Ayla. Ne bu kadar tutmuş gerçekten? Bayağı çok pahalı yani. Dur yayında okuyayım yani.
Ecin. Bakın Gözde.
Oha. Bak üç kişi dondurma yedik. üç yüz on beş lira. Şaka mı?
Hadi eyvallah.
Islak kek seksen beş lira.
Ben ben kaç?
Çay. Abi rezil olduk şu an. Dur sessiz söyleyeyim. Çay yirmi sekiz. Allah belanı. Artık insanlar dışarıda bir keyif de yapamayacak yani.
Hmm. Göstereyim mi bu arada?
Göstermeye gerek yok. Söyledim ya. üç yüz on beş lira üç kişilik dondurma.
Ya yazık ya.
Allah sizin belanızı. Yazık ya.
Çünkü bunun içine ne koyuyorlar böyle? Bunun içine ne koyuyorlar?
Bahar poz verin diyor. Bahar ışık güzel değil.
Gözde abla. Bunun içine ne koyuyorlar?
İtiraz etme Meryem mesela.
Gözde abla. Ne? İçine ne koyuyorlar bunun?
Limondur o. Limon. Limonlu ya seninkiler.
Doğru.
Da bir tane.
Ben yiyeyim
Poz. Poz istiyor.
Aa, ha, ha, sinek. Hoş hoş.
Hoş.
Ya, ısıracak beni.
Hadi poz ver. Ha, bu daha güzel. <laughs> Hesabı görünce biz. Al sana pov.
Bir dakika.
Pov var.
Biz mi? Ben onun kulağına bir şey söyledim mi?
Hesabı görünce biz bu.
Yo, söylemedim.
Ha, var ya. Dünkü yayını sildim. Hira Gaf kraliçesi olduğu için normalde yayınları yüklüyorum ya, dünkünü sildim. Gitti kırk beş dakikalık yayınım. Yok, dünkü yayın çok eğlenceliydi.
Aa!
Gaf kraliçesi. Ne oldu? Ne oldu?
Elim acıdı.
Niye?
Buram buram. Buram buram.
Ha. Ha.
Acıdı. Evet.
Eva diyor dondurmayı niye evde yapmıyorsun? Hira zaten bugün benim beynimi yedi bana tatlı yap diye. Geldim orada buna tatlı söyledim ki evde tatlı yapmamak için. Diyor ki gene eve gideceğiz bana tatlı yapacağız.
Bu, ben sana yarın yaptırırım.
E, dün de öyle diyordun.
Sorun
Senin planlar pek gerçek olmuyor yani.
yap. Bana ne ya?
Ha yapacağım. Ama canımın keyfimin istemesi lazım. Aldım malzemeleri bu arada arkadaşlar ama yani yoğun geçiyor günüm, ne yapabilirim?
Ama video çektiğimiz için. Yarın da video çekeceğiz bayağı bir. Ondan falan.
Tatlıyı yaparsam yayın yaparım. Zaten kolay ya yapmam. Bir aile var, onlara bakıyorum. Çok konuşuyorlar bu arada. on kişilik bir aile. Dikkatimi çekiyor. Birden bağırıp bir şey diyorlar. Oraya bakıyorum. Yemek yayınları var var. Özledin mi?
Aysu. Poşet hızlı gittiği için okuyamıyorum hepsini hepinize. Ha, bizimkiler nerede?
Bahar var işte. Eva var. Eva'yı sen bilmiyorsun. Eva YouTube'da.
Hmm. Evet.
Eva'nın bana fan hesabı yok ama bütün videolarıma, yayınlarıma geliyor. Yemek yayınları zaten.
Olsun ne oluyor? Şöyle azıcık anne. Azıcık daha yakınlaştırayım olur mu?
O zaman ikimiz gözükmeyiz.
Hı. Çünkü chat'i okuyamıyorum o yüzden. Ya babam gitti mi ya? Gitmiş babam. Yazıklar olsun.
Meryem fişe bakıyor şu an, acıklı acıklı bunu çekeceğim. Önce saklanıyor. Acıklı acıklı fişe.
Yok ya.
<laughs> Meryem. Meryem düşün. <laughs> Hesap gelince inceledi gel bir de banka fişi veriyorlar ya sonra bak Meryem bak.
Benim ablişim. Ya burada arkadaşlar bu masada üç tane prenses var. Meryem abla, Gözde abla, Gözde abla. Ben ayrıyım, ben ayrıyım, hoş. Ben ayrı. Ama aslanı
Ama cidden bu insanlar dışarı çıkıp bir dondurma yemeyecek mi? Bir tatlı yiyip çay içemeyecek. Bu nasıl hayat? Bu nasıl hayat? Artık bir yıl dışarı çıkma diyormuş. Bu nasıl hayat?
Ben seveyim. Ben artık görmüyorum onu.
En sevdiğiniz TikToker. Kendimiziz artık. Bundan sonra kimseyi sevmeyeceğiz.
Hakikaten hocam ya.
Yaşadıklarımızdan sonra.
Ben doğru, ben Gözde mesela artık doğru düzgün kimse yok ya TikToker ya da YouTuber.
Bahar teşekkür ederim. No.
YouTuber o da Ceren Yıldız çok narin ve Meryem Can çok narin biliyorum.
Ceren video atıyor mu YouTube'a?
Ceren Yıldız atıyor ara sıra.
Aa, Allah emek veren herkesin yolunu açık etsin yani.
Meryem Meryem Can da mesela ama benim en bayıldığım bence sen. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olmayanlar Gözde abla abone olsun. Ya üç milyon olsun ya hadi. iki milyona yakın ama. Hadi ya hadi be. Hadi ama.
yüz bin kişi kaldı şu an arkadaşlar üç milyona.
Ya lütfen ya. Yakınızdaki takip etmiyorsa takip ettirin lütfen ya. üç milyon olsun ya.
<gasps> Ay seni yiyeceğim.
Bir dakika bir şey göstereceğim can. Nida. Ben aldıklarımızı göstereceğim.
Evet gösterebilirsin. Hira aldıklarını göster. Bir şey değil mi Meryem?
Çok güzel.
Yayın olduğu için değil ama ben bunları biraz keyifle yemek istiyorum.
Bunlar yarın güneşe
Bunları biraz yiyeyim on dakika.
Böyle açacağım şöyle. Şöyle bir alt aldık. İkisini Gözde ablanın da çok güzel. Yarın bunların hepsini giyineceğiz. Ben yarın yine story paylaşacağım. Şöyle kot aldım. Sonra Gözde ablayla iki tane şöyle, bu benim bu arada, bu küçük ama bu küçük. Şöyle şey aldık. Ee, crop. Bir tane daha var. Aynı şekilde. Gözde ablanın da. Şöyle bir ay. Şöyle bir üst var mor. O morun altı
Evet mor takım. Bakın.
şöyle. Bu kotlu bu. Yani kot derken altı şort. Ama elbise. Sonra yine aynısından Gözde ablaya almıştık. Yani on iki yaş bu. Birlikte yarın giyineceğiz.
Biz aynı tütüyü alacaktık ama o tütü bak aylarca o mağazadaydı. Bugün gittim yok. Benim rengarenk tütüm. Hira'ya da ondan alacaktık alamadık. Pembe aldık. Ona üzüldüm. Ama diğerlerinden iki tane üst aynı aldık.
Şöyle bir crop aldık.
Bunu Hira seçti. Hira böyle cropları çok seviyormuş.
Ay çok güzel.
Tişört cropları. Dün annesi de telefonda söylemişti. Kars'a gel inşallah.
Ama aldırdım göz.
Bir canımız çekiyor yazmış. Üzüldüm. Ama bazıları da seviyor böyle mukbang tarzı. Ne yapacağımı şaşırdım.
Neyi?
Özür dilerim canı çektiyse.
Ne oldu?
Bir canımız çekti yazmış. Üzülüyorum ben biri öyle yazınca.
Ya. Şu,
Ama televizyonda da ay kurban olurum. Seni yiyeceğim. İyi ki sen sensin ya. Çok tatlısın. <laughs> Ama televizyonda da böyle reklamlarda falan görünüyor ya da filmlerde gözüküyor. Hani canlı yayında bu kadar şey ama televizyonda sürekli bir şey yeniyor.
bu senin mi?
Ama Hira'nın hareketi de çok hoşuma gitti yani.
Şu benim.
Gözümde büyüdün şu an.
Ay bunların
Gözümde bu kadar, bu kadarsın ya şimdi görünürde. Ama gözümde bu kadarsın. Bak burada gösteremiyorum. Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
böyle bir şurası böyle kalpli.
Vicdanlı çocuğum ya. Vicdanlı çocuklar yetiştirin. on dakika bunun üzerine konuşuyorum.
Şöyle. Şöyle kalpli. Üstü var, bu benim. Aynısından bir tane daha var. O Gözde ablam yine. Bu on iki yaş değil mi? Evet, on iki yaş.
Ben on iki yaş giyiniyorum. sekiz yaşındayım demiştim ama aslında on iki yaşındayım. İtiraf.
<laughs>
Büyüğüm ben. sekiz yaşında değilim, on iki yaşındayım.
Ay lip balm gittim, lip balm aldırdım ona. Almayacaktım, aldırdım.
Evet Barbie, onu da göster. Bak Barbie şeyi aldık. Hira'ya ben almıştım gene nemlendirici ama o neyliydi?
Ama az kaldı. Az kaldı ama.
Hira tedbirli ve az kalan şeyi de söylüyor. Diyor, hmm, dudak bandım az kaldı, parfüm az kaldı. Ama parfüm alamadık Hira'ya çünkü acelemiz vardı.
Açayım mı? Ama açılmıyor.
Yemeğe yetişmemiz lazımdı. Yoksa yemeğe yetişemeyecektik.
Çünkü kapanacaktı.
Çünkü parfüm seçmek elli saat sürüyor.
Ama parlaktı ama güzeldi ama biraz tuhaf kokuyordu ya.
Seçemedik. Bakayım. Kokusu uçmuş.
Yoksa <laughs> ama bir de parlatıyor, parlatması kokuyor. Ama ben şunlara bayıldım bu arada, şu detayına.
Ben de bunları çok sev. Evet ben de onu sevdim.
Çok güzel. Bu senin değil mi? Evet, bu benim.
Yani acıların kraliçesi videoları mı çeksek?
Hadi bay bay.
<laughs>
Ya çekmeyelim ya. Ben yiyemiyorum.
Hira acı videolarını istemiyor.
Ben her videoyu severim bakın. Uzun video olsun, yani YouTube videosu olsun, short videosu olsun, her şey. Ama ben acı, aa. Ben yiyemiyorum. O ilk video, acı videosunda da ben yiyemedim. Gözde abla yedi. Ben Carolina Reaper'ı nasıl yiyeyim?
Evet yorumlara yazmışlar ki onda Carolina Reaper yoktu diğer biberler de yorumlara yazmışlar küçücük kız yiyebiliyor o zaman kolay. Videoda hızlandırma var. Dikkatli izleyin, onun tabandakileri tabağıma koyuyorum zaten de. Bazılarında nerede akıl yani.
Hatta ben onu su verdim ya. Orayı normalde kesecekti. Çünkü şey olduğu için. Ama yoksa yalan sanarsınız diye kesmedim değil mi Gözde?
Evet onu bile kesmedim.
O gerçek. Ben yiyemem ama ya. Ben yiyemem. Ya hastanelik olurum.
Elif Deniz.
Babam da annem de seni sonra artık ne bana verirler ne video çektirirler. Ay çok güzel, çok güzel. Buna bayıldım. Benim kotum yok bu tarz.
Yok lan. Bana gelse daha çok alır. Bana gelse daha çok alır. Bunu öyle demem peki. Şu an tabletime bildirim gelmiştir.
Barbie filmi güzel mi? Barbie filmi güzel.
Ben biraz sıkıldım ama.
Verdiği mesaj da güzel böyle. Ataerkil düzene iyi bir tepki veriyor böyle. Yani boş bir film değil ama hani abartıldığı kadar da değil.
Bu arada Bu arada ben biraz sıkıldım.
Kapatmışlar.
Bir de içeride klima yoktu. Ben nefessiz kalınca bayağı kötü oluyorum. Gerçekten.
Kapatıyorlar, hemen yemem lazım.
Ama iyiydi yani onun dışında. Benim nefessiz kalma dışında. Yine iyiydi yani, idare ederdim. Bununkini de yaz ama. <laughs> Şaka yapıyorum. Azıcık duralım sonra gidelim.
Biri ekonomik ya, hiçbir şey bitiremiyor. Bitiremedikleri bize kalıyor.
Hadi benim fotoğrafımı çekin. <laughs> Aşkım. Mahmut'um.
Mahmut'um.
Artık Gözde Akgün'e takıla takıla böyle olmuş.
Gözde'den biraz geçti.
Gözde Akgün. Abi bu arada yeni şarkı çıkartmışlar. Çok güzel dinle.
Seni yaşatıyoruz. Aynen Gözde ve Semih'in şarkısını dinleyin bak.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Örmüş ağları yollarıma, arkadaş oyunlarına, ettin her şeyi yok yarına.
Yollarına. Ettim yollarına. Yok yarına. Açak mı senin yedekleri?
Yayın bak, bunu sana öğretemedim.
Ama ya. Aa doğru.
Yayın ihlal yiyor.
Doğru. Unuttum. TikTok yiyor mu? TikTok yiyor.
Burada müzik, müzik konusu çok hassas YouTube'da. Hemen telif yiyor.
Neden ki? Telif yersek. Arkadaşlar bizim göz altında.
Sen dünkü yayında da onu yaptın. Hira'yı bir dakika yalnız bıraktım. Her şey oldu. Hira müzik de açmış yayında bak.
Bay bay.
Hira'nın vukuatları dünkü yayın.
Ya artık buradan gidiyorum. Bay bay.
Çok ilerleme, gel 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 gel, nereye gidiyorsun Hira, Allah cezanı vermesin. Hira'yı gözüm görmeyince şey oluyor, uzaklaşma, ben şey oluyorum seni görmeyince.
Korkuyor. E- emanetim ya.
Hira böyle mesela kasadayız. Kasanın uç tarafına gitmiş tam çıkışa. Hayır, Hira'nın böyle aramızda en fazla böyle otuz santim olması lazım. Yoksa ben çok tedirgin oluyorum. Bir şey olacak diye. Böyle tuvaletin içine bile Hira'yla giresim geliyor kabine. Ama öyle yapmıyorum. Kabinin önünde bekliyorum. Ya da o benden erken çıkarsa kabinin önünde bekliyor.
Korkuyor. Şey Elif'le buraya Elif'le geldiğimizde A V M'ye gider A V M'deydik.
El yıkama kısmına gitmiyor. Kabinin önünde bekliyor.
Gözde aldı diye korkuyorum diye seni yalnız bırakma. Elif çıksın. Elif çıksın. Ben gireyim, Elif senle kalsın korku.
Evet.
Abi şurada.
Evet, onda da kabinin önünde beklediler ama yine onları da kabinin ötesine götürtmedim.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok korkunç bir kadın vardı ya. Çok değişikti ama ya.
Hira unutamamışım.
Biz Elif'le, sen tuvaletteydin biz Elif'le korktuk.
Bütün kapıları kadın tek tek açtı. Ha, tamam.
Biraz doğru. Hakikaten çekmeyelim.
Hayır Hira.
<laughs> Neyse olsun. Canın sağ olsun.
Benim taklidimi mi yapıyor?
Ya. Canın sağ olsun.
Hayır bu pimpirik değil yani, dikkat etmek lazım. Böyle her şey bir anda oluyor biliyor musun?
Yani. Şöyle yapabilir miyim?
Ya yapamazsın, yan dönmüyor çünkü.
Aa! Aa! Böyle yolları. Gözümü kırpamıyorum. Aa. Gözüm bir şey acıttı. Ermiş yollarına.
Ecrin gelmiş.
Bu sefer ben neden chat okumuyorum? Benim okuma...
Ecrin buluşmayı çok isterim ama Esenyurt biraz uzak. O civara gelirsem sana haber ederim ama Esenyurt'ta.
Bu arada Gözde abla Mardin'e gitti.
Esenyurt'ta Alfa oturuyor. Alfa ile buluş.
Gözde abla, bu arada Gözde abla karşılaştığı bir yerde illaki birisi yani fanlardan buluşuyor bu arada. Çünkü Mardin'e gittiğinde yine fanlardan da buluşuyor.
Evet. Buluşuyorum Gözde Team'den olanlarla aynı şehirde denk geldiysek buluşmaya çalışıyorum.
Evet bu arada.
Kimin TikTok kapanmış? Hii, Kıvanç çok üzüldüm. Neden kapandı?
Burcu'nun da ikimizin, senin neydi?
Bu.
Benim de terazi. Ay terazi diyorum ya. Ne terazi koçum ben. Terazilerden nefret ederim. Meryem abla senin burcun ne? Oh korktum. Terazilerden nefret ederim çünkü. Çünkü ben te...
Başaklar titiz oluyor değil mi?
Hı? Terazilerden nefret ediyorum. Çünkü benim şimdi belki o yayını izliyordur. Bilmiyorum artık. Artık gıcığım o kıza, Hira diye bir kız. Arkadaşımdı. Neyse çok şeyler girmeyelim. Oo, acımadı ki.
İzlerse şimdi üzülmeyecek mi? Niye öyle diyor?
Niye beni çok üzdü? Ben, beni üzdüğünde ben o üzülmesin. Bana ne oldu üzülsün. Beni ağlattı. Yaşınız kaç? O sekiz, on iki yaşında, ben sekiz, dokuz yaşındayım.
Onun gibi olma, sen farklı ol.
Doğru. O on iki yaşında. Ben de sekiz, dokuz yaşındayım. sekize takmışım. sekiz yaşındayım ya. Ben sekiz yaşındayım. Ay, ben sekize neden takmışım? Geçen sene sekiz yaşındaydım ya. dokuz yaşındayım. dokuza alışmak biraz zor olacak. Sizin editinizi yap. Editinizi yapacağım. Ya başka. Bunu edit yapacaklarını biliyorum o yüzden.
Aşk hadi yayının kapanışını yap. Ben çayımı içiyorum. Yap kapanış. Ya ben de görüneceğim ama.
Arkadaş. Arkadaşlar.
Ele geçiriyor kapatmayı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Düzgün ciddi bir şekilde kapatır mısın? Tamam tamam kalkıyoruz.
Tamam.
Kovulduk zaten. Düzgün şekilde kapanışı yap on beş saniye içinde.
Ay. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi aa, her şeyden çok seviyorum. Ama göz aşkımı daha çok seviyorum. Neyse. İyi ki varsınız aşklarım. Hoşçakal. Neyse ya.